Lütfen asansörde sigara içmeyin. Çocuklar etkileniyor. Arkadaşlar sigara kötü bir şey. Spor yapıyorsanız hele ki. Bugün hava yağmurlu ama olsun. Islanırız alt üstü. Başka bir şey olmaz yani. Umarım kameranın açısı daha da güzel olmuştur. Her çektiğim videodan sonra mutlaka bir farklılık yapıyorum. Bugün içerisinde bir video gönderdim. İkincisi de geliyor yolda bu arada. Aleykümselam. Aleykümselam. <laughs> Çocukları çok seviyorum ya. Tatlı tatlı konuşuyorlar. Hava tam bisiklet sürmelik. Serin. Yağmur olmaz da hava serin olursa süper oluyor. <laughs> Yaşlı dedemle tepki verecek bakalım. Selamünaleyküm.
Sen ne yapıyorsun burada ya? Geziyorsun mu? Hiç buralara geldiğini görmedim ben.
Bak geliyor.
Ha. Neyse ben de dolanıyorum o zaman. Görüşürüz. İzledin mi videoyu? Bu ne biçim bir drop ya? Umarım SD kartımız bir anda dolmaz. Önceki videoyu 2K çekmiştim. 1080p 120 şeye düşürdüm. FPS'e düşürdüm. Ara ara yağmur da atıyor. Bu mahallenin bir tepesi var arkadaşlar. <laughs> Köpeğe bakın ne yapıyor. Bu mahallenin bir tepesi var. Tam böyle mahallenin ortasında. Garip yani, bir bomboş. Bir tane beton direk dikmişler sadece oraya. Başka hiçbir şey yok. Ama yukarıdan bakmak güzel, eğlenceli yani. Buralardan iniş falan yapıyoruz arada. Arada bir iniş yapıyoruz. Koyunlar, keçiler hepsi çıkıyor buraya, otlanıyor. Böyle garip bir alan yani. Umarım diken girmez. Hah. Şuradan aşağı ineceğim. Çok güzel görünüyor. Hah. Biraz dinleneyim ya. <laughs> Bu arada giriş yapmadık videoya. Bir intromuz yok. <laughs> Kusuruma bakmayın. Arada böyle oluyor. Arkadaşlar bu arada teknik bir sıkıntı yaşadık video arasında. Zaten fark edeceksiniz. 6 dakika çekmiş. Normalde 18-19 dakika çekmiştim. 6 dakika çekmiş. Ve video eksik. Çok berbat bir durum. Bunun için kusuruma bakmayın. İyi seyirler.
Ama maalesef Talha arkadaşımızın arkası full çamur.
Ben hızlı gidiyorum. Ben pek acımıyorum ki. Olacak ya, ne yapalım? Bisikletin tatlı yanları o.
Anasını benim arabam bana çamur oluyor ama ben söverim, bisikleti atıveririm.
<laughs> Araba geliyor. Araba geliyor.
Vallahi hızlanmam bana.
Araba geliyor. Evet. Arkadaşlarınla dikkatimi çektik. Daha demin çok güzel bir video çekmiştim. Kamera kaydetmemiş.
Ben çok saygılı bir insanımdır.
<laughs>
Elit bir mahallede büyüdüm.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Şuradan atlasak ne olur? Şuradan bunny yapıyordum ben. Olmadı. Niye böyle oldu? Olmadı. Becerem. Bu da düz sürüyor bisiklet böyle. Arada bir beni görünce gaza geliyor. Tek teker falan yapmaya çalışıyor.
Senden güzel yapıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Araba gelme, gel sağa.
O değil mi?
Dayı ezecek mi bizi dayı? Oo.
Hacı bir gün oraya gidiyor.
Bimin oraya mı gidiyoruz? Gidelim. Buralardan geçmeyi çok seviyorum. Selamünaleyküm. Evet. Şurada gelir mi? Bir bunnyhop. Olmadı. Beceremedim. Aa, Textra.
Gel gel nereye gidiyorsun?
Hiç suyun içinden geçtin. Fren yapma ha, gebeririz bak. Nalları dikeriz ha.
Oğlum fren yapsam arka tekeri direkt benim sırtıma gel.
Nalları dikeriz ha. Ne yapacağız şimdi burada? Gider ayak buranın da reklamını yapıyoruz ha.
Pürüzler.
Ha?
Pürüzler. Allah Allah, her şeyi ben mi öğreteyim oğlum sana ya?
Ücret isteyelim abi. 5 lira 10 lira. <laughs> Evet. Benim bisiklet böyle arkadaşlar. Gidon boğazı değişti. Pedallar değişti. Orta göbekte ufak tefek oynamalar. Onun dışında bir de koltuğumuz değişti. Bu da bisikletin maşası bir tuhaf ya. Yeni bir maşa lazım. Orta göbekte bir boşluk var. Her yerinde bir sıkıntı var yani anlayacağınız. Ama ne yapalım? Biz de böyle kullanıyoruz. Hele şununkine bak. Geçen daha bakımını yaptık. Orta vites doğru düzgün geçiş yapmıyor. El jackler desem pert. Başka?
Oğlum video çekerken falan beni gömmüyorsun değil mi?
Ha? <laughs>
Video çekerken falan beni gömmüyorsun değil mi?
Kanka. Bak sigara içiyorsun ya. Terbiyesiz adam.
Sigaran terbiyesi mi olur lan?
Evet. Buradan drop atılmaz ya. Oğlum. <laughs> Gözüm korktu.
Uçmuş dedik.
<laughs> Yapma böyle şeyler. Abi çok berbat oğlum orası, ne öyle? 1,5 metre rahat var herhalde.
Adamlar uçuyor oğlum, sen uçsana.
<laughs> Benim cesaret edemedim.
Ya ben uçardım da bisiklet benim değil biliyor musun?
Ya senin yalanını. <laughs>
Oğlum ben çok uçuyorum.
Nasıl görünüyorum bilmiyorum. Arkadaşlar nazar değdi herhalde ya gene. Büyük bir ihtimal nazar değdi. Kamera kendi kendine düşüp kolumun üstüne denk geldi. Sonra da bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Ayrıca mutlaka yorumlarda ne eksik onları yazın, belirtin. Hoşça kalın, bay bay.